Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, demokrasi veyahut da demokrasinin hükmüne gelince şu şekilde diyoruz. Demokrasi kelimesi birinci adım olarak Arapça ve İslam'dan alınmayan bir kelimedir. İslam'la ilgisi olmayan kafir ve müşriklerin getirdiği bir kelimedir diyoruz. Bu kelime Yunanca köklü bir kelimedir. Demos, yani demokratik, demos, demos, demokratik kelimesi iki kelimeden oluşmaktadır. Demos yani insanların çoğunluğu veyahut da e, nedir? Barakallahu fikum. İnsanlar veyahut da o halk, demos, halk, e, demokratik, ratik, evet, nedir? İkinci kelimesinin manası hüküm demektir. Yani bunun manası halkın hükümü, o milletin hükümü, kendi kendine, o hükmün kendi kendine hükümü demektir. Hiç şüphesiz ki bu olayın kökü uzundur. Avrupa'da e, kiliselere karşı isyan, yani kiliselerin o zamanlarda insanlara saytarası, insanlara neyi vardı barakallahu fikum, gücü vardı ve insanlar ve sömürgecilik yapıyordu kiliseler o vakitlerde. Ve Avrupa'daki insanlar bu kiliselerin gücüne karşı çıkıp onların hükmünü yenip halkın hükmünü onlara göstermek istediler diyoruz. Bu şeytansal olan, Allah'ın dine karşı olan barakallahu fikum nedir? Kanunları getirdiler. Yani onlara göre demokrasi olarak adlandırdılar diyoruz. İkincisi olarak da arkadaşlar, ikinci adım olarak da demokrasik, demokrasi kelimesi şüphesiz İslam'a karşı gelen bir kelimedir. Çünkü neden? Demokrasi demek halkın kendisini kendisini yönetmesi demektir. Veyahut da parlament üyeleri veyahut da milletvekilleri kendi e, haklarına bakıp o şekilde karar çıkartıp Allah'ın kitabını ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini arkaya atmak demektir. Yani halk ne istiyor? Mesela halk ne istiyor? Barakallahu fikum. Ee, çocuk düşürmeyi. Yani kadın çocuğunu düşürebilir.
Zina yapmış olan kadın çocuğunu düşebilir. Bunu istiyorsa evet bunu hüküm yaparlar. Veyahut da halk ne istiyor? Homoseksüelliği istiyor. Homoseksüellik caizdir diyor. Evet. Bu şekilde parlament ne yapıyor? Hükümlendirip, e, kanunlandırıp parlamente kaldırılıyor bu konu. Sonra ne yapıyor? Barakallahu fikum. Parlamentten bu şekilde ne çıkartılıyor? Kanun. Veyahut da bankaların faizleri hükümlendiriliyor, caizlendiriliyor bu parlamentte. Veyahut da e, barakallahu fikum zina evleri açılabilir. Çünkü halk istiyor bunu. Veyahut da e, içki satılabilir. Çünkü halk içiyor ve halk istiyor. Veyahut da e, halk şeriatı istemiyor. İşte bu nedir? Barakallahu fikum. E, şeriata, şeriat İslam'ına aykırı olan bir hükümdür. Çünkü hüküm halka değil, hüküm Allah'a dönmüştür. Allah Azze ve Celle bize bunu haber vermiştir Kur'an'da. İnil hukmu illa lillah. Yani inil hukm yalnızca hüküm, kanunlaştırma, kural koyma kime aittir? Allah'a aittir. Barakallahu fikum. Ve Allah Azze ve Celle tek olarak bunu kendisinden ister. O kimsenin bu konuda ona ortak koşmasını istemez. Ve la yüşriku fi hukmihi ahada. Barakallahu fikum. Çünkü o yaratandır. O yarattıkları işleri, yarattıkları yarattıklarının neye faydası, neye zararı, neye menfaatleri, neyi onlar için ne iyi olacağını, ne kötü olacağını o bilir. Barakallahu fikum. Ve bu şekilde yapmak hiç şüphesiz ki nedir? Allah'a ortak koşmaktır diyoruz. Fene yani ben de Allah gibiyim işte demese bile yani bu Kur'an'ı inkar etmiş olur. Allah Celle diyor ki enihkum beynehum. Yani emir ediyor bak. Bima enzelallah ve la tettebi ehvâuhum ve hazarhum en yeftunuke an ba'd ma enzelallah. Allah Azze ve Celle ne diyor? Barakallahu fikum. Evet. E, burada emir ediyor. Tayyip emir ediyor ki o insanlar arasında ne Allah'ın hükmüyle hüküm edilsin. Onların akıllarıyla, onların gelenek görenekleriyle değil. İşte bunları iyi bir şekilde bilmek lazımdır. O zaman demokratiklik hükmü Allah'ın sıfatına, Allah'ın sıfatından birisi nedir? Teşri, şeriat yani kanunlaştırma sıfatına ben de öyle bir sıfata sahip din demektir diyor. Ve Allah'ın emirlerine karşı gelmektir diyoruz. Allah Azze ve Celle bu milletvekillerinden kitap ve sünneti e, insanlara göstermesini istiyor. İnsanlara vermesini istiyor. Kendi kafalarından e, nedir? Barakallahu fikum.
Homoseksüelliği veyahut da zinayı veyahut da barakallahu fikum boşanmayı, e, evlenmeyi kendi kafalarından, kendi hükümleriyle göre değil. Bunu onlardan istemiyor. Bizler e, Müslümanız. Böyle Müslüman kişi neye dönüyor? Barakallahu fikum hükümlerde neye? Allah'ın şeriatına. Evet. Ve aynı şekilde diyoruz ki aynı şekilde barakallahu fikum demokrasi bunların tanımına göre ne demektir? Hürriyet demek. Bu da yanlış. Hürriyet demek. Yani şimdi e, hürriyet düşüncesi. Herkes konuşabilir. Özgür fikrinde. Yani peygamberlere konuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söv. Sen özgürsün. Allah'ın Kur'an'ını eksilt. Allah'ın Kur'an'ına söv. Tayyip sen özgürsün. Sen e, nedir? Barakallahu fikum. Ateistin fikrine hürmet et. Sen mürtet, İslam'dan çıkan, İslam'a savaş yapan e, nedir? Barakallahu fikum. E, bacılarımızın cilbaplarını indiren fe nedir? Namazları, namazları engelleyen, o arkadaşlarımızın sakallarını kesen kişilere hürmet et. Allahu Ekber. Öyle. Yani bunlar bu şekilde. Ee, hür. Çünkü hür ya işte bu nedir? Din bakımından ve ahlak bakımından. Yani e, sen kötü filmleri, ahlaksız filmleri televizyonlarda yay, internette yasaklama. Nedir? Çünkü hürriyet. Tayyip işte bu ne? Yani bu nedir? Topluluğu yok etmektir. Ahlak bakımından ve din bakımından. Din bakımından. E, ve bunlar hiç şüphesiz ki ama yani Afganistan'daki Müslümanları kesmek, Müslümanları bombardımak nedir? Ee, iyi bir şeydir. Ama İtalyalıların Libya, Libya halkına yaptığı kesim nedir? Olabilir, önemli değildir. Ama e, Cezayir'deki Fransalıların kestiği, e, Fransalı kişilerin kestiği o dönemlerde nedir? İyidir. İşte bunların demokrasi anlayışı bu. Barakallahu fikum. Yani bunların demokrasi diye bir şey yok. Aslen bunlar insanları kandırıyorlar diyoruz. Ve demokrasilik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi biz de böyle diyoruz. Ve buna inanıyoruz. Her Müslüman inanıyor. Barakallahu fikum. Ayaklarımızın altında çiğniyoruz o demokrasi kurallarını. Bizler kafamızın tacını Kur'an ve sünnet yapıyoruz diyoruz. Barakallahu fikum. Kur'an ve sünnet yapıyoruz. Aynı şekilde barakallahu fikum. Evet, baktığımız zaman Bunlara baktığımız zaman mesela diyorlar ki bizler demokrasiyiz ama demokrasiyi, o hürriyeti kayıtlandırıyorlar. Mesela neyle kayıtlandırıyorlar? Kanunlarla. Kim ki arabayla aks, aksi yöne gitse, kırmızı ışıkta gitse diyor ki hayır. Ben desem ki ben hürüm, kırmızı ışıkta geçebilirim. Hayır. Sen geçemezsin. Niye? Veyahut da ben dükkan açsam, hayır yapamazsın. Ben hürüm açabilirim. Hayır. İşte kayıtlıyorlar kanunlarla. İkincisi olarak örfle de kayıtlıyorlar. Mesela örfle, adetle de kayıtlıyorlar. Kim ki kiliseye mesela deniz kıyafetleriyle giyse, girse mesela. Tayyip ne yapıyorlar? Hemencecik yok ediyorlar. Hemencecik kovuyorlar. İşte örfle. Onlar, ben desem ki hürüm girebilirim kiliseye. Hayır. Ve aynı şekilde üçüncüsü olarak da yani ne, ne ile? Kültürle. Yani insanların mesela e, kültürüyle de kayıtlıyorlar. Mesela ben yemeği elle yesem inkar ediyorlar. E, ve, ve, ve gördüğünüz gibi inkar ediyorlar. Ama ne arkadaşlar? Barakallahu fikum. Yani bu hürriyeti bu şekilde kayıtlandırıyorlar. Ama din konusuna gelince, sakal bırakma konusuna gelince, barakallahu fikum, veyahut da e, namaz vakitlerinde namaz kılma konusuna gelince hayır sen hür değilsin. Gördünüz işte. O hürriyeti niçin dinle kayıtlandırmıyoruz? Kayıtlandırılmıyor. İşte şeytan oyunları. Çünkü demokrasilik şeytanın kurduğu bir kanundur diyoruz. Onun için bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Barakallahu fikum. Bizim yapacağımız iş, e, biz vatansallık değiliz. Bizler ümmetiz. Bizler kitap ve sünnete ve kitap ve sünnetin ulu olması için barakallahu fikum ve kitap ve sünnet için velil emirlere itaat ediyoruz. Ve kitap ve sünnetin gelmesi için tabii o vatanı seviyoruz. Bizler vatancı de değiliz. Ama o vatanda niye? Kur'an ve sünnet uygulansın diye uğraşıyoruz. Bunlara dikkat edin. Barakallahu fikum. Bunları iyi bir şekilde bilin. Barakallahu fikum.